Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Çok uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyor. Ya bir, hani ben Minecraft videosu gelmiyordu ya. Sesini kısayım ha. Hani Minecraft videosu gelmiyor ya, ben aslında o zaman Minecraft'ı bırakmıştım. Evet. Bırakmıştım, hiç, hiç Minecraft'a girmiyordum. Ondan sonra bir ara arkadaşım girdi, ben de bir girdim. Ondan sonra haritada bayağı geçtim. Böyle başladım işte Minecraft'a en baştan. Arkadaşımla geçtiğim bir sunucu da diyebiliriz. Sunucu değil de yani harita işte. Çok gelişim. Elmaslarım var. Bu madende kısılıyordum. Gece geçtim. yüz milyon milyar dakika daha var. Hop. Almadım hiçbirini. Bu arada onları ben attım veya arkadaşım attı, ne bileyim ben. Elmas mı vardı orada? Yok. Neyse, bu arada kaçırdığım ve elmas falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama altın ve demirleri yazmayın. Arkadaşlar bu arada çok çok teşekkürler. iki yüz sekiz abone oldum. E, videom yedi bin üç yüz mü yedi bin iki yüz mü ne izlenerek en fazla izlenen ikinci video yaptığınız videomu. Birinci video zaten on bin izlendiği için ikinci videomda yedi bin üç yüz mü yedi bin iki yüz mü ne? Arkadaşlar bu video sizden zaten iki yüz abone olduğum için bu video sizden en az yirmi beş like bekliyorum. Çünkü zaten iki yüz aboneyim, bence iki yüz aboneye göre az diye düşünüyorum. Hala az like istiyorum. İşte bu arada bu videodan sonra bir tane short yapacağım. Lütfen o short'u izleyip, yani video ya şimdi öyle yapmayayım da yani izleyebilirsiniz. Ama izlerseniz en az en az elli like bekliyorum. En az. Çünkü shortlarım acayip yükseldiği için ama videolarım da izleniyor. Bir tane videom üç yüz izlendiği için sıkıntım yok yani. üç yüz dört yüz izlendi bir tane videom. Short değil. Ya ben buradan nasıl çıkacağım ki? İyi, bu arada envanterimi göstereyim. Bir sürü boş şey var. Bir saniye. Bu önemli, önemli. Dur. Envanterimi boşaltayım. Eğer gerekli. Tamam ki. otuz bir tane hocam var. Neyse, çaktırmayın. Almayayım. Buradan. Burada.
Water, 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 water. Hop. Neyse arkadaşlar. Hemen izleyiciye de çıkayım ben izleyici. Yoksa videoların hepsi madende geçecek. Çünkü size daha yaptığım bazı şeyleri göstereceğim. Hatta hiç gerek yok. Direkt direkt abi. Aa yok yok dur. E, gerek varmış burası. Ben işte burada hile yaptım falan filan falan filan demeyin yorumlarda. Çünkü zaten kötü şeyler varsa almayacağım. Okey, altın elma isim etiketi. Şu da var, nadir bulunuyor burada. Tamam, bir de şunu kırayım, o kadar. Zaten çok değil bir şey yokmuş. Orada falan linçlemeyin ya. Yani hile yaptım diye falan. İnşallah envanteri kırıyı açmışımdır. Açık açık ya, doğru açık. Ha, açıkmış. Aa, benim gece görüşüm gitti. Aa, şimdi size yaptığım şeyleri göstereceğim. Mesela bu araziyi ben yaptım. Bunun için bir demir kazma kırdım. Sadece bu yer için. Ve küreği, bir tane de demir kürek kırdım. Bu kadar uğraştığım için boş arazi fiyat sekiz elmastır. Sen şunu değiştireceğim zaten. Şimdi dur. Tamam, şu direkt olmasın direkt. Olmasın direkt bu. Arkadaşlar bu arada ben kendi evime de sahiplendim bu evde. Madenci evi. Bir üst seviyeye falan çıkarım. Evet, buydu değil mi? Evet, gördüğünüz gibi artık bu taştan. Bazı yerler odun taş yaptım. Görüyorsunuz bir seviye çıkardım. İki kapılı sandığın sadece fidanlar var. Özel sandığımı göstereyim. Şuradan. Yani giriyorsunuz. Burada zaten crafting'im var ve özel yerim burası. Görüyorsunuz. Yani bence iyi şeyler var diye düşünüyorum ben. Buraya hemen demirlerimi de demirlerimi falan da koyayım. Elmaslarımı da koyayım. Nasıl?
Elmasımı koydum mu ben? Neyse altın elmamı da koyayım. Ha, anlayacağınız değerli şeylerimi buraya koyuyorum. Böyle madende kasılıyorum, kasılıyorum. Değerli şeylerimi koyuyorum. Bu arada şunu unutmuşum, kızıltaş. Dur. Kaybolmasın diye buraya saklıyorum. Böyle şeyleri buraya saklıyorum. Çünkü bunlar zor bulunuyor. <clears throat> Bir de şey, bunu koymayayım. Bir de diski koyayım. Bunlar da önemli. Tamam, okey. Özel sandığım da buradaydı zaten. Böyle hemen yakında olduğu için hemen özel kapıdan çıkayım. Yani ikinci kapıdan. Buradan da çıkabiliriz. Size bazı şeylerimi göstereyim. Bu arada hile falan yapmayacağım. Sadece size göstereceğim bazı araziler var. Onları göstereceğim. Mesela burası. Gördüğünüz gibi burası böyle boş arazi. Burayı daha daha derin yapacağım. Bu videoda hatta. Burada sekiz elmas, dokuz elmas olduğuna bakmayın. Bu boşluk e, dokuz elmas oluyor diyor ama aslında dokuz elmas değil. Bunu daha büyük yapacağım için yani dokuz elmasa değecek bu. Çünkü arkadaşım falan diyor kazık şu bu kazık mazıkmış. Onun için hızlıca şuraları kazacağım. Kazacağım derken kazacağım, yanlış söyledim. Bir beş altı blok daha alta giderim. Biter gider. Çünkü bu arazi yani iyi bence. dokuz elmasa değecek bir arazi. Şu anda en fazla dört elmasa değer diye düşünüyorum. En az dört değil mi? Bence dört. Bu arada artı buraya bir yer daha açmak aklıma geldi. Şimdi yanlışlıkla kırdım. Hatta ben şey dedim. Hatta ben buraya bir yer daha açayım falan aklıma geldi az önce. Yanlışlıkla da kırdım. Öyle bir oldu işte öyle şeyler. Şuraları kürekle de kırarım zaten. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Hadi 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 hadi. Tamam, artı bir boşluk yer bıraktım daha iyi olsun diye. Tamam okey. Buralar öyle, buralar. Sadece galiba evet buralar kaldı. Ya lavalarını düşürme buraya lava.
Al lavanını başına çal ya. Bütün lavaları buraya gönderiyorsun. Ya abi ben senin gibi lavanın da. Öyle lava mıydı neydi? Galiba lavaydı. Görüyorsunuz böyle. Da ben buradan nasıl çıkacağım abi? E, em, bir şey olmadı ya. Şunu sadece yüzüme koymak için kullanmayacağım. Çünkü olmuyor. Bunu sadece yüzüme koymak için kullanacağım. Ama daha değil. Yani bence dokuz değil de sekiz elmasa değer ama bir şey olmaz ya. sekiz elmas verirler. Yanlış yazdım deyip sekiz elmas yazdım. Ya bence iyi yani, artı boşluklar falan da var. Bence yani sekiz elmasa değer bir yer oldu. Yani buralar artı bir daha yani. Normalde daha kötü olacaktı. Ama arkadaşım kazık falan, bunu kimse almaz falan dedi. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü zaten gerçekten değmez yani. Kazıklamaya çalıştım da inanmadı. Zaten buna inanana da yani. Ya buna ha, ha, Minecraft oynayan kimse inanmaz. Tamam hadi burayı da sonra yaparız. Şimdi ikinci arazimi göstereyim. Yakın ha şurada. Burası, burası. Görüyorsunuz boş arazi fiyatı sekiz elmastır. Yani az önce burayı gösterdim. Böyle bir, bir tane daha arazi var. Size hemen izleyicilere arazilerimi göstereyim. Galiba bir iki tane daha arazim vardı benim ya. Öyle hatırlıyorum. Düz alan vardı. Böyle kazmıştım kazmıştım falan. Şura mıydı? Yok. De ikinci köye bakayım. Burada değildi. Burada mıydı ikinci köy? Burada değil değil mi? Buradaydı. Burada mıydı ikinci köy? Sanırım buradaydı. Yok. Burada da değilmiş. E nerede abi ikinci köy? İkinci köy bu var biliyorum da. Nerede nerede? Heh. Bakın burası. Burayı boşlukla yaptım. Kazdım kazdım.
Bir tane de böyle daha derin bir arazi var. Nerede o ya? <laughs> Bu arada burası da benim ikinci evim olsun. Bir bakalım. Burası benim ikinci el, evim olur mu? Olur ya. İyi. Heh, tamam okey. Burası benim ikinci evim. Kürsü var hem de. Tam burası benim ikinci evim. Böyle bence iyi yapmışlar. Mo- Mojang. Unuttum yani bir anda. Mojang. Ha, buraya arada bir köylerde geliyor da. Yani öyle harita. Bu arada belki bugün canlı yayında gelebilir yani. Arkadaşlar bu arada kocaman bir köprü yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok zor buradan oraya falan gidiyorum yani. Yakında köprü yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani bayağı uzak. Mesela ben buradan oraya inmek bazen de zorlanıyorum bayağı. Onun için öbür videoda köprü yapabiliriz. Şimdiden köprüye ben bir başlayayım. Şöyle. Birazcık zorlayacak ama bir şey olmaz ya. Bir toprağım da yetmeyecek de bir şey olmaz. Öbür yerinde taşla yaparım. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Kuş var evde. Yani videolar kuş yüzünden cik cik oluyor. Cik cik derken cik cikliyorlar ya kuşlar. Yani böyle sesi dinleyin. Bakın. Yani böyle sesler çıkabilir videoda. Çünkü bunlar kuş. Tamam. Aa arkadaşlar ben bile korktum lan. Tamam, şimdilik böyle dursun. Öbür videoda ta karşıya kadar yaparım. Canlı yayın belki yaparız. Görüyorsunuz buraya alan açtım ben. Güzel bir alan. Şimdi öbür videomda size ne yapayım? Yani mesela bu yollarımı büyüteyim. Ondan sonra bir üst seviye taşıyayım bütün köyü. Mesela başka gizli sandık da yapacağım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla inşallah izlemezler. Şimdi gizli sandığım nerede olacak sizce? Tam olarak burası olacak. Tam olarak burası benim gizli sandığım olacak. Şurayı açtığım anda bakın şurayı tabelalarla kaplayacağım.
Görüyor musunuz? Burası. Tam olarak burası. Bu arada ikinci evim, üçüncü evimi de yapacağım şimdi. Gerçi bunları öbür videomda yapacağım. Gizli, öbür videomda gizli bir ne yapacağım sizce? Gizli bir ikinci ev. Gerçekten. Gizli bir tane ikinci evimi yapacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Yorumları alın. Görüşürüz. Yani neyse, öyle de açıklamaya gerek yok da neyse yani öbür videoda başka, başka bir şey yaparım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.